Galatasaray'da Afrika Kupası'na giden yıldızların yokluğu endişe yaratırken, takımın savunma ve kale hattını doğrudan etkileyecek olan müjdeli haberler sonunda geldi. Cimbom zafer istiyor, sezonun ilk yarısını 42 puanla zirvede bitiren, yeni yıla da iyi başlamak isteyen Galatasaray, 5 Ocak'ta Süper Kupa yarı finalinde Trabzonspor ile karşı karşıya gelecek. Ligde çıktığı 3 derbiyi de kazanamayan Cimbom, bu kez sahadan zaferle ayrılmak amacında. Uğurcan ve Singo iyileşti. Osimhen, Lemina, Jakobs gibi önemli isimler Afrika Kupası'nda olmasına rağmen sakatlardan güzel haberler geldi. Uğurcan Çakır ve Singo iyileşti. Her iki yıldız da antrenmanlara başlayacak ve Gaziantep'teki mücadeleye kadar hazır hale gelecek. Eren Elmalı da dönüyor. Ayrıca bahis soruşturması kapsamında 45 gün hak mahrumiyeti cezası alan Eren Elmalı da 11'e dönecek. Cezası biten Eren, eski takımına karşı sol bekte mücadeleye başlayacak. Okan Hoca en güçlü 11'i çıkaracak. Okan Hoca maça en güçlü 11 ile çıkacak. Geri dörtlünün Singo, Sallai, Abdülkerim Sanchez Eren şeklinde oluşması bekleniyor. Kalede Uğurcan Çakır olacak. Orta sahanın merkezinde Torreira ile İlkay, önlerinde Yunus görev alacak. Sol kanatta Barış, sağ kenarda Sane forma giyecek. İleri uçta da Icardi olacak. Buruk, elindeki en güçlü 11 ile Trabzonspor mücadelesine çıkacak.